Herkese merhaba sevgili izleyiciler. P A T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere gündemdeki gelişmeleri aktaracağım. Terliğini almak isterken nehre kapılan Ahmet'in cansız bedeni bulundu. Şırnak'ın Cizre ilçesinde Dicle Nehri'ne düşen on iki yaşındaki Ahmet Erçil'den acı haber geldi. Terliğini almak isterken suya kapılan Ahmet'in cansız bedeni ekiplerin sabah saatlerinde yaptığı aramada bulundu. Olay Cizre Köprüsü yakınında meydana geldi. Ahmet iki arkadaşıyla nehir kenarında otururken terliği suya düştü. Terliğini almaya çalışırken dengesini kaybedip nehre düştü ve akıntıya kapıldı. Bir vatandaş Ahmet'i kurtarmaya çalıştı ancak başarılı olamayınca ekipler bölgeye sevk edildi. AFAD ve dalgıç ekiplerinin gece boyunca devam eden arama çalışmalarının ardından Ahmet'in cansız bedeni sabah saatlerinde bulundu ve sudan çıkarıldı. Cenaze otopsi için Şırnak Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.